Ateşi aşkınla yandım nur imamım Ali, Ali. Kevser-i lütfundur ancak derde dermanım Ali, Ali. Aç likabın merhamet kıl tende cananım Ali, Ali. Her du alemde penahım mahı tabanım Ali, Ali. Mevlam Ali, cani cananım Ali, Ali. Kurban Ali, hayran Ali. Hak ile kaimsin el hak şir yezdanım Ali, Ali. Her taraf nurunla doldu, şems-i rakşanım Ali, Ali. La feta illa Ali, Ali, Ali. La seyfe illa Zülfikara. La feta illa Ali, Ali. La seyfe illa Zülfikara.
Aşure gününde Kerbela kanla dolmuş, İmamım Hüseyin'im bak bugün şehit olmuş. Gökte melek yerde sevenler yaslar tutmuş. Ağla gözler ağla, Hüseyin'im şehit olmuş. Ah Hüseyin, ah Hüseyin, canımın canı Hüseyin. Ah Hüseyin, ah Hüseyin, kalbimin nuru Hüseyin. Ah Hüseyin, ah Hüseyin, canımın canı Hüseyin. Ah Hüseyin, ah Hüseyin, kalbimin nuru Hüseyin. Zeynel ağlar der vah babam nerede? Masum pak çocuklar şehit olmuş yerlerde. İnsu cin dayanmaz bu acılı dehşete. Ağla gözler ağla, Hüseyin'im şehit olmuş. Ah Hüseyin, ah Hüseyin, canımın canı Hüseyin. Ah Hüseyin, ah Hüseyin, kalbimin nuru Hüseyin. Ah Hüseyin, ah Hüseyin, canımın canı Hüseyin. Ah Hüseyin, ah Hüseyin, kalbimin nuru Hüseyin.
Çocuklar ağlaşır bir kasecik su gözler. Kerbela harareti ciğerlerini közler. Yezid'e bin lanet eylesinler müminler. Ağla gözler ağla, Hüseyin'im şehit olmuş. Ah Hüseyin, ah Hüseyin, canımın canı Hüseyin. Ah Hüseyin, ah Hüseyin, kalbimin nuru Hüseyin. Ah Hüseyin, ah Hüseyin, canımın canı Hüseyin. Ah Hüseyin, ah Hüseyin, kalbimin nuru Hüseyin. Ah Hüseyin, ah Hüseyin, canımın canı Hüseyin. Ah Hüseyin, ah Hüseyin, kalbimin nuru Hüseyin. Ah Hüseyin, ah Hüseyin, canımın canı Hüseyin. Ah Hüseyin, ah Hüseyin, kalbimin nuru Hüseyin. Ah Hüseyin, ah Hüseyin, canımın canı Hüseyin. Ah Hüseyin, ah Hüseyin, kalbimin nuru Hüseyin. Ah Hüseyin, ah Hüseyin, canımın canı Hüseyin. Ah Hüseyin, ah Hüseyin, kalbimin nuru.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın Beni. Ağlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Bana bir masal anlat baba, içinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun. Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay.
Abi telefonu açtım, konuşacaktınız. Abi telefonu açtım, konuşacaktınız. Abi telefonu açtım, konuşacaktınız.
18.000 alemin sultanı, başımızın tacı, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın aşıklarıyız.
Biz söz verdik ona. Manevi boşluğu kapatmadan, manevi bağ kurmadan icazet vermeyeceğim. Hiç bu asırda, hiçbir asırda bu asır gibi kendi aslına, kendi özüne, kendi canına bir asıl ve nesil bulunmadı. Ya Rabbi, sen Peygamber sözünün hürmetine, sen rızan için bir şey yapıp ilahi huzura gitmeyi nasip. Gücüm yetmiyor. Bu insanlar çok vahşi, her şeyi bilerek yapıyor. Bana yardım et. Peygamber Efendimiz önünde bağ kurdu diye İslam sancağını en güzel makamına ulaştı. Geçmişteki cedlerimiz gibi, Osmanlı gibi bizim dünyaya hakim kıl. Yalnız bana yardım et.